Tarih, toprağın altında saklıdır. Bazen bir kazma darbesi, bazen tesadüf. Ve bazen de yüzyıllarca süren bir araştırmanın sonucu ortaya çıkarır onu. İnsanlık geçmişini öğrenmek için toprak kazıyor, taş kırıyor, toza toprağa bulaşıyor ve ara sıra bulduğu şeyler tüm bildiklerimizi değiştirebiliyor. Bu videoda bulunduğu dönemde dünyayı sarsan, tarihi adeta baştan yazdıran, bugün dahi önemini koruyan on arkeolojik keşfi paylaşacağım. Her biri tarih bilgilerimizi yeniden sorgulatan, arkeologların tarih teorilerini ve anlatılarını gözden geçirmelerine neden olan birbirinden önemli keşifler. Hazır olun. Çünkü bu keşifler öyle güçlü ve etkili ki gizemleriyle hala bizleri şaşırtmaya devam ediyorlar. Keşif bir. Rosetta Taşı. bin yedi yüz doksan dokuz yılı Mısır, Rosetta kasabası. Napolyon'un ordusunda bir subay olan Pierre-François Bouchard, bir kale duvarını kazarken siyah granit bir taş bulur. Taş üzerinde üç farklı dilde yazılmış yazılar bulunmaktadır. Eski Mısır hiyeroglifleri, Demotik ve Antik Yunanca. İlk bakışta sıradan gibi görünüyordu. Ancak daha sonra anlaşılacaktı ki bu taş, Antik Mısır dilinin çözülmesine giden en önemli mihenk taşıydı. O döneme kadar Mısır hiyeroglifleri büyük oranda anlaşılmaz bir bilmeceydi. Rosetta taşı sayesinde bilim insanları, özellikle de Jean-François Champollion, hiyerogliflerin gizemini çözmeyi başardı. Binlerce yıllık metinler bu granit taş ve üzerinde yazılanlar sayesinde okunabilir hale geldi. Firavunların sırları, tapınakların duvarları, piramitlerin içindeki büyüler artık okunabiliyordu. Bu keşif sadece eski Mısır'ı anlamamızı sağlamadı, antik medeniyetlerin tüm yazılı kültürüne de yeni bir kapı araladı. Peki akıllara şu soru geliyor. Bu siyah granit taş o kaleye rastgele mi gömülmüştü, yoksa biri onu özellikle mi saklamıştı? Keşif iki. Tutankhamun'un mezarı. Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Mısır Krallar Vadisi. Arkeolog Howard Carter yıllardır o bölgede kazılar yapmaktadır ve umudunu kaybetmek üzeredir. Sponsoru Lord Carnarvon fonları sonlandırmayı düşünmektedir. Ama Carter bir kez daha şansını denemek ister.
Ve bir gün mucize gerçekleşir ve mezarın merdiven basamakları ortaya çıkar. Girdikleri yer, üç bin yıl önce gömülmüş genç firavun Tutankhamun'un mezarıdır. İçeride altın bir taht, altın maskeler, birbirinden değerli mücevherler, oyuncaklar bulunmaktadır. Neredeyse hiç dokunulmamış bir hazine. Ancak Tutankhamun'un mezarı açıldıktan sonra ekibin bazı üyelerinde çeşitli hastalıklar ve ani ölümler görülmeye başlar. Bunlardan en çok dikkat çeken isim kazının sponsoru Lord Carnarvon'dur. Mezarın açılmasından birkaç ay sonra enfeksiyon nedeniyle hayatını kaybeder. Tesadüf müdür bilinmez, mezara giren diğer kişilerde de benzer hastalıklar görülmeye başlar. Örneğin mezarda çalışan bazı işçiler zehirlenme, grip, ateş veya enfeksiyon gibi sağlık sorunları yaşarlar. Efsaneye göre Tutankhamun'u rahatsız eden herkes ölümle karşı karşıya kalacaktır. Mezarın girişinde kim mezara zarar verirse lanetlenir tarzı uyarılar olduğu iddia edilir. Bu durum bilimsel olarak hiçbir zaman kanıtlanamaz. Her şeye rağmen bu keşif Mısır arkeolojisinin en görkemli anıdır. Asıl gizemse şudur. Tutankhamun sadece on dokuz yaşında öldü ve mezarı diğer firavunlara göre çok küçük, özensiz, aceleyle hazırlanmış gibi. Genç firavuna ne oldu ve neden bu kadar erken ve aceleyle gömüldü? Keşif üç. Pompei. Yıl bin yedi yüz kırk sekiz, İtalya Napoli yakınları. Kazı işçileri toprağın altında garip kalıntılar bulur. Duvarlar, heykeller, evler. Ama bunlar sıradan kalıntılar değildir. Pompei'de zaman sanki bir anda donmuş gibidir. Milattan sonra yetmiş dokuz yılı, yirmi dört Ağustos. Pompei hareketli bir Roma şehri. Pazarlar açık, hamamlar dolu, sokaklar canlı. Ama Vezüv yanardağı huzursuz. Günlerdir sarsıntılar var, sular ısınıyor, bulanıyor. Bazıları şehri terk ediyor, çoğu kalıyor. Ve sonra büyük bir patlama. Vezüv öyle bir öfkeyle patlar ki gökyüzü kararır. Kızgın kül ve taş yağmuru başlar. İnsanlar kaçmaya çalışır ama artık çok geçtir. Küller o kadar hızlı yağar ki şehir saatler içinde metrelerce kül altında kalır. İnsanlar evlerinde, sokaklarda, sığındıkları yerlerde ölür. Küller her şeyin üzerini örter, şekillerini korur, adeta taşlaştırır.
bin yedi yüz yıl sonra arkeologlar o taşlaşmış boşlukların içlerine alçı doldurur ve ortaya çıkan tablo korkunç. Birbirine sarılmış aileler, ellerini yüzlerine kapamış çocuklar, kaçmaya çalışırken düşmüş insanlar. Ölüm adeta o an taşa dönüşmüştür. Pompei bugün dünyanın en iyi korunmuş antik şehri. Duvar yazıları hala okunuyor. Ekmek fırınlarında hala yanmamış kömürler var. Duvarlardaki resimler yeni çizilmiş gibi canlı. Pompei adeta Roma yaşamının donmuş bir fotoğrafı. Bu şehrin keşfi tarih ve arkeoloji alanında yeni kapılar açtı. Şehrin kazıları sayesinde Antik Roma günlük yaşamı, şehir planlaması, mimarisi, sanat anlayışı ve sosyal düzeni detaylı olarak incelenebildi. Daha önce yazılı kaynaklardan veya eserlerden tahmin edilen yaşam biçimleri Pompei sayesinde somut kanıtlarla desteklendi. Evlerin dekorasyonu, duvar resimleri ve mozaikler, Roma halkının günlük alışkanlıklarını, inançlarını ve estetik anlayışını doğrudan gösterdi. Ama asıl soru şu, günlerdir uyarılar vardı. Depremler, bulanık sular, kaçan hayvanlar. Neden bu kadar çok insan kalmayı seçti? Neye güvendiler? Gafil mi avlandılar? Keşif dört. Machu Picchu. Yıl bin dokuz yüz on bir, Peru, And Dağları. Amerikalı arkeolog Hiram Bingham, kayıp bir İnka şehrini aramaktadır. Yerel bir rehber onu dik bir yamaçtan yukarı çıkarır ve ağaçların arasından aniden taş bir şehir belirir. iki bin dört yüz metre yükseklikte, bulutların arasında, dağların zirvesinde bir şehir, yüzlerce bina, tapınaklar, teraslar. Taşlar öyle mükemmel kesilmiş ki aralarına bıçak bile girmez. Harç yok, çimento yok, sadece taş. Ve dört yüz yıldır kimse bu şehri bulamamış. İspanyollar bin beş yüz otuz ikide İnka İmparatorluğunu fethetti. Ama Machu Picchu'yu hiç bulmadılar. İnkalar şehri özellikle mi gizlemişti? Yoksa sadece zamanla unutulmuş muydu? Bazıları buranın kutsal bir tapınak şehri olduğunu söyler. Bazıları da imparatorun yazlık sarayı. Belki de gözlem merkeziydi. Yıldızları, güneşi, zamanı ölçmek için. Ama kimse kesin olarak bilmiyor. Machu Picchu bugün dünyanın yedi harikasından biri. Ama hala gizemli. Bulutların arasında sessiz, esrarengiz. Asıl soru şu: İnkalar neden bu kadar yüksekte, bu kadar ulaşılmaz bir yerde böyle bir devasa şehir kurdular? Taşları bu kadar yükseğe nasıl taşıdılar, suyu nasıl getirdiler ve en önemlisi, neden aniden terk ettiler? Keşif beş. Lascaux Mağarası.
Yıl bin dokuz yüz kırk, Fransa Dordogne ormanları. Dört genç ve bir köpek gezinirken toprakta bir delik bulurlar. Köpek delikten içeri atlar. Gençler de peşinden gider ve karanlıkta bir şey fark ederler. Duvarlar adeta canlı. Atlar koşuyor, bizonlar saldırıyor, geyikler uçuyor. Duvarları kaplayan yüzlerce hayvan figürü. Renkler hala canlı, çizgiler hala net. Sanki dün çizilmiş gibiler. Ama bu resimler dün çizilmemişlerdi. Resimler on yedi bin yıl öncesine ait. Evet, yanlış duymadınız. on yedi bin yıl. Paleolitik çağda insanlar mağaranın derinliklerine girmişler. Ellerinde meşaleler, doğal pigmentler, kırmızı toprak, siyah kömür, sarı kil. Duvarları kazımışlar, boyamışlar. Hayvanları o kadar gerçekçi çizmişler ki gölgelerde hareket ediyorlar sanki. Ama neden bu mağaralar? Burada yaşamıyorlardı. Mağaralar çok derinde, çok karanlık, çok soğuk. Girişi zor, havalandırma yok. Bazı resimler öyle dar geçitlerde ki ulaşmak için sürünmek gerek. Öyleyse neden çizdiler bu resimleri? Bazıları bunlar bir av büyüsüydü ya da bir nevi dilek taşı dediler. Hayvanı duvara çiz, avlanacaksın. Bazıları eğitim amaçlı olduğunu iddia eder. Gençlere hangi hayvanları avlayacaklarını göstermek için çizilmişler. Bazıları da dinsel bir töreni simgelediğini söylüyor. Karanlık mağaraya in, ruhlarla konuş. Belki de resimlerin çiziliş amacı bunların hiçbiri değildi. Belki sadece sanat ama hala açıklanamayan bir sır var. Bu resimlerin bazıları mağaranın en dar, en derin, en ulaşılmaz yerlerinde. Neden oraya gittiler? Neyi saklıyorlardı? Ya da kimden saklıyorlardı? Ve neden mağaranın en karanlık köşelerine çizilmişlerdi? Keşif altı. Göbeklitepe. Yıl bin dokuz yüz doksan dört, Türkiye Örencik Köyü. Alman arkeolog Klaus Schmidt bir tepede yürüyor. Taşlara bakıyor. Bir şey fark ediyor. Bu taşlar rastgele değil, çok düzenli. Kazıya başlıyor ve toprağın altından dev taş sütunlar çıkıyor. T şeklinde, beş metre yüksekliğinde, tonlarca ağırlıkta, üzerlerinde oyulmuş hayvanlar, tilkiler, yılanlar, akrepler, akbabalar. Daire şeklinde dizilmişler, bir tapınak gibi. Tapınağın yapılış tarihi karbon testiyle hesaplanıyor. Tam on iki bin yıl. Bu nasıl mümkün olabilir? Stonehenge beş bin yıl önce yapıldı. Mısır piramitleri dört bin beş yüz yıl önce. O halde Göbeklitepe onlardan tam yedi bin yıl daha eski. Ve daha da enteresan bir şey var. on iki bin yıl önce insanlar göçebeydi. Şehirleri yoktu. Tarım bilmiyorlardı. Yazı daha keşfedilmemişti. Avcı toplayıcıydılar. Mağaralarda yaşıyorlardı.
Peki bu dev taş tapınağı kim, nasıl yaptı? Göbeklitepe tarih anlatımını tümden değiştirdi. Tarih kitaplarında şöyle yazıyordu. Önce tarım geldi, sonra yerleşik hayat, sonra tapınaklar. Oysa Göbekli Tepe'nin keşfiyle anlaşıldı ki bunun tam tersi olmuştu. İnsanlar önce tapınak yaptılar, sonra diğer her şeyi. İnsanlar tapınağı inşa etmek için bir araya geldiler. Tapınak civarına yerleştiler. Orada yaşamak içinse buğday ektiler. Dolayısıyla aslında tapınak uygarlığı yarattı. Ama bu tapınağı neden oraya yaptılar? Orada neye tapınıyorlardı? Neden tonlarca taşı kilometrelerce uzağa taşıdılar? Çizdikleri hayvan figürleri ne anlama geliyor ve tapınak neden gömülü vaziyette? Evet, gömülü. Göbekli Tepe'deki tapınak belli bir süre sonra kasten toprakla kapatılmış. Neden birisi koca bir tapınağı toprağa gömer? on iki bin yıl önce Anadolu'da avcı toplayıcı insanlar bir dağın tepesinde dev bir tapınak yaptılar. Neye inandıklarını, ne gördüklerini, ne hissettiklerini bilmiyoruz. Ama artık şunu biliyoruz. İnanç uygarlıktan önce geldi. Sonuç, on keşif. Geçmişe açılan on kapı. Bazıları tesadüfen bulundu, bazıları yıllarca arandı. Ama hepsinin ortak bir mesajı var. İnsanın kurmuş olduğu medeniyetler sandığımızdan çok daha eski, çok daha karmaşık, çok daha gizemli. on iki bin yıl önce ilkel dediğimiz insanlar devasa tapınaklar dikti. on yedi bin yıl önce mağara duvarlarına mükemmel sanatsal çalışmalar yaptı. iki bin yıl önce sırlarla dolu kitapları mağaralara sakladı. Ve bugün bile hala tüm cevapları bilmiyoruz. Arkeoloji sadece geçmişi kazmak değil, gelecek için dersler çıkarmaktır. Piramitler, yazıtlar, heykeller bize bir şeyler anlatıyorlar. Şimdi düşünün. Binlerce yıl sonra bizim zamanımızı kazacak arkeologlar ne bulacaklar? Bizim harabe haldeki şehirlerimizi, binalarımızı, teknolojimizi görünce ne düşünecekler? Bizi nasıl hatırlayacaklar? Ve belki de en önemli soru. Şu anda, tam şu anda toprağın altında bekleyen hangi sırlar var? Hangi şehirler hala keşfedilmemiş? Hangi mezarlar henüz açılmamış? Hangi yazıtlar hala okunmamış? Tarihi değiştiren keşifler burada bitmiyor. Belki yarın birisi bir şey bulacak. Bir taş, bir duvar, bir yazıt. Ve her şey yeniden değişecek. Eğer bu tarz tarihle ilgili konuları, kayıp medeniyetleri, gizemli keşifleri beğeniyorsanız, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta geçmişin derinliklerinden yeni hikayeler, yeni sırlar, yeni keşifler paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.